Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, namazında innâ enzelna okumayan nasıl adamdır yani? İnnâ enzelna ile kılın, innâ enzelna okuyun buyuruyor.
Kadir Suresi faziletleri nelerdir? Kadir Suresi okumanın faydaları ve sırları. Kadir Suresi faziletleri nelerdir? Kadir Suresini 10 kere okuyan kişilerin 1000 günahının affedildiği belirtilmektedir. Bu sureyi 100 kere okuyan kişilerin dualarını kabul edildiği ve dileklerinin gerçekleştiği de hadislerde geçmektedir. Sizler için Kadir Suresi hakkında bulunan bütün bilgileri detaylı bir şekilde derledik. Cuma gecesi Kadir Suresini okuyan kişilerin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında göreceği söylenir. Kadir Suresi faziletleri nelerdir? Hadis-i şerifte, Kadir Suresini 10 kere okuyan bir kimsenin 1000 küçük günahının silineceği belirtilmiştir. Yine aynı hadis-i şerifte bu duayı okuyan kişilerin dileğinin ve isteklerinin kabul olacağı söylenmektedir. Kişiler gönülden istediklerine kavuşacağını dile getirir. Cuma gecesi bu surenin okunması ise kişilerin rüyasında Peygamber Efendimiz'i göreceği belirtilmiştir. Dileği olan kişiler ise 41 kere bu duayı okuyarak dileğine kavuşacağı hadis-i şerif içerisinde geçmektedir. Hadis-i şerif içerisinde geçen diğer faziletler ise şu şekildedir. Sabah ve akşam namazında bu sureyi 3 kere okuyan kişiler kötülüklerden ve sıkıntılardan kurtulur. Kadir suresini okuyan kişilerin dilekleri gerçek olur, kazancı bollaşır ve evine bereket gelir. Kadir suresini okuyan kişiler hastalıktan kurtulur, belalardan kurtulur ve sürekli olarak huzur içerisinde yaşar. Bu sureyi okuyan kişiler, Allah için savaşır gibi sevap kazanır. Cuma namazından sonra bu sureyi okuyan kişiler, büyük sevaplara erişir. Kadir suresi okuyan kişiler zenginlik elde eder, şeref bulur ve belayı yok eder. Kadir suresi bir elbise üzerine veya suya okunması durumunda, o elbiseye giren kişiye bereket sağlar. Zor durumlarda olan kişilerin, o durumdan kurtulması adına 21 kere Kadir suresini okuması gerekmektedir. Sürekli olarak Kadir suresi okuyan kişiler afiyet ve rahatlık bulur. Kadir suresini yazıp ve içen kişiler hayat suyundan faydalanmış olur. Kadir suresini okuyan kişiler, Kur'an-ı Kerim'i 1/4'ünü okumuş sayılır. Dua içerisinde sırayla Fatiha, Ayetel Kürsi ve Kadir Suresi okuyan kişilerin dilekleri sırasıyla gerçekleşir. Bu sureyi yazıp, bir su içerisinde bekletilmesi kişinin kalbine nur verir ve yüksek bir iman verir. Bu sureyi abdest aldıktan sonra 3 kere okuyan kişiler, kıyamet gününde peygamberlerle beraber diriltir.
Abdest alıp bu duayı 8 kere okuyan kişilere ise cennetin kapısı aralanır. Kadir Suresinin faydaları. Kadir Suresini okuyan kişiler dileklerine ve isteklerine sahip olur. Allah'ın sevabını kazanmak isteyen kişiler sürekli olarak bu duayı okuyabilirler. Kadir Suresinin faydaları ve sırları ise şu şekildedir. Fakirlikten ve bereketsizlikten şikayet eden kişilerin bu duayı okuması söylenmiştir. Bir kişinin Allah'tan bir isteği olması durumunda, 40 kere bu duayı okuyarak Allah'tan dilediğini isteyebilirler. Bir kişinin bu duayı cuma günü 1000 kere okuması Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmesine nasip olur. Bu duayı bir kişinin su üzerine 36 kere okuması ve bir hırka üzerine suyu dökmesi o kişinin bol rızıkla yaşamasına yardımcı olur. Kişiler dualı elbiseyi giydiği boyunca rahat bir hayat geçirir. Hadis-i şerifte Kadir Suresi okumanın sırları. Kadir Suresi hadis-i şerif içerisinde, her kim defin esnasında bir toprak parçası üzerine 7 kere Kadir Suresi okursa ve bunu o kişinin kefeninin içerisine koyarsa Allah'ın izniyle o kişiye azap olunmaz, diye geçmektedir. Hadis-i şerif içerisinde Kadir Suresinin kişilere büyük bir bolluk, bereket ve rızık verdiği belirtilmiştir. Bol kazanç isteyen kişiler, bu duayı okuyarak Allah'tan dileklerini isteyebilirler. Hadis-i şerif içerisinde Kadir Suresi nasıl anlatılıyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur: Beni rüyasında görmek isteyen kişiler, Cuma gecesi 4 rekat namaz kılarak ve her rekat içerisinde Kadir Suresini okuyarak beni rüyasında görebilirler. Bazı alimler ise şöyle demektedir: Kim Kadir Suresini gece 1000 defa okursa, Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmeden ölmez, diye buyurmuştur. Bu sureyi sabah namazında 3 kere okuyan